Bize zaman ayırdığınız için Halk Kürsüsü TV olarak sizlere teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz programımıza diyoruz. Şimdi Sayın Başkanım, birinci etapta bu yola girmenize sebep neydi? Neler sizi bu yola itti?
Teşekkür ederim. Halk Kürsüsü'ne beni davet ettiği için ayrıca teşekkür ediyorum. Ve bugün konferansımıza gelerek bizi şereflendirdiniz. O yüzden ben yerel basını önemseyen birisi olarak, demokrasimizin gelişmesinde ne kadar büyük katkısı olduğunu yakından bilen birisi olarak çok önemsiyorum. O yüzden teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Basın kartellerinden çok daha önemlidir yerel basın, onu söyleyeyim. Neden bu yola girdik? Çünkü bu ülkenin bedel ödemiş, bu ülkeyi elbette kimsenin sevgisini yarıştırmak istemem. Ama bana göre bu ülkeyi en çok Türk milliyetçileri seviyor. Türk milliyetçileri çünkü en çok bu ülkeye bedel ödemiştir ve Türk milliyetçilerinin bu ülkeyi daha iyi yerlere götüreceğini düşünüyorum. Türk dünyası gibi önümüzde bir seçenek varken ki bugünkü konferansımızın konusu oydu. Ve dünyada milliyetçilik değeri yükselen bir değer olmasına rağmen bugün Türk milliyetçilerini ben yönetim kademesinde görmüyorum. Türk milliyetçisi bir Cumhurbaşkanı adayı eğer bugün yoksa bunu sorun olarak görüyorum. Nasıl oluyor ki PKK'nın adayı var, Türk milliyetçilerinin adayı yok. Evet, başka adaylar var, başka desteklenen adaylar var ama ben desteklemiyorum. Ben bir Türk milliyetçisi olarak ne demokrasinin yolu Diyarbakır'dan geçenleri desteklemek istiyorum, ne de milliyetçiliği ayaklarımın altına aldım diyenleri desteklemek istiyorum ben. Türk milliyetçisi bir adayı görmek istiyorum, desteklemek istiyorum. Eğer böyle bir aday varsa, böyle bir aday olursa canla başla her türlü destek vereceğiz. Yok eğer böyle bir aday yoksa da elbette ki o zaman elimizi taşın altına koyacağız.
Yani ileride şimdi şöyle söyleyeyim, mevcut kamuoyu yoklamalarında bir iki tane adaylar gösterilmiş gibi duruyor. Tabii bunlar yani ne?
Ama şu an bilmiyoruz. Yani dolayısıyla isimler üzerinden şimdi gitmek değil, prensipler üzerinden gitmek lazım.
Tabii isimler üzerinde yorum, isimler üzerinde yorum yapmıyoruz ama milliyetçi, muhafazakar bir kişi aday olmadığı zaman ben şahsım İlan edeceğiz diyorsunuz.
Elimi
Peki.
Bunun bir sebebi de var, onu da söyleyeyim. Önümüzde 2023 seçimleri var ve bu seçimler son derece kritik, son derece stratejik. HDP diyor ki iki tane ittifak var diyor. İki ittifakın hiçbirisi ilk turda seçimi kazanacak gibi de durmuyor. Her ikisi de bana mecbur diyor seçimin ikinci turunda. Her kim olursa olsun ben destek verirsem kazanır, vermezsem kazanamaz diyor. Ben de bunu içime sindiremiyorum. Yani bu ülkenin HDP'ye mecbur bırakılmasını kabul edemiyorum. Bu ülke ister Cumhur İttifakı ister Millet İttifakı, PKK'nın siyasi uzantılarının tahakkümünde kalmaması gerekir. Peki PKK'nın siyasi uzantıları eğer bu ülkede %7, %10 oy alıyorsa Türk milliyetçileri niye almasın bunu? Parti olarak alıyorlar. Ama Cumhurbaşkanlığı seçiminde eğer bir Türk milliyetçisi aday %10 oy alırsa bu ne demek biliyor musunuz? Hiç kimsenin PKK'ya, HDP'ye ihtiyacı yok demektir. Ve kimin Cumhurbaşkanı olacağını da Türk milliyetçileri belirleyecek demektir.
Yani buradaki asıl hedef kitlemiz kararsızlar diyoruz. Evet. Peki başkanım, şöyle söyleyeyim. Şimdi konferansımızda da Ukrayna ile ilgili gerçekten çok çarpıcı açıklamalar ki fikren de benim kafamdaki soru işaretlerinin %90'a yakınına sizler oraya işlediniz.
Estağfurullah.
Ben şunu tasvip eder miydiniz? Şimdi bizim Ukrayna'yı koyduk bir kenara ama Arakan'da Türklere yapılan bir zulmü dile getiren bir lidere yapılan saldırılarla biz Çin'le beraber bir ticaretimiz vardır. İleride aday oldunuz ki bunun ve Cumhurbaşkanlığında oturduğunuz zaman bu söylemlerinizin arkasında duracak mısınız? Yani
Bir Türk milliyetçi kişidir, geleceğim. Ne demek istediğinizi anladım. Diyeceksiniz ki uluslararası ilişkiler var, devletler arası ilişkiler var. Elbette bunu en iyi bilenlerden birisi de benim.
biliyorum.
Hem çalıştığım yıllar bunu bana öğretti, hem eğitimim hem de bir strateji merkezinin yıllardır başkanlığını yaptığım için. Artık insan hakları hiçbir ülkenin iç işi değil. Bir yerde katliam var ise ona katliam diyeceksiniz. O ülkeyle 3 kuruş ticaret yapacağım diye Doğu Türkistan'daki katliama gözünüzü yumamazsınız. Arakan'daki katliama gözünüzü yumamazsınız. Bu o ülkeyle bütün ilişkileri bozacağınız anlamına da gelmez.
Tabii ki.
Biz Ruslarla birçok konuda ters düştük. Hala da rekabet halindeyiz. Ama Ruslarla ticaretimizde hiçbir durma yok. Değil mi?
Evet.
Biz Rusya ile 600 senedir diplomatik ilişkimiz var bizim. Bu örnek olduğu için söylüyorum. Ama Rusya ile 50 sene savaştık.
Ama Rusya'yla bugün birçok alanda enerji işbirliğimiz var. Silah alıyoruz, birçok şey satıyoruz. Turistler geliyor. Demek ki siz doğru bir ilişki sistematiği kurarsanız Rusya o ülkeyle ilişkilerinizi sürdürebilirsiniz. Hem de o ülkedeki yanlışa yanlış diyebilirsiniz. Yani bu bir Türkiye'nin dış politikasında bir prensipler manzumesidir. Bunu koyacaksınız. Dış politikanıza prensipler manzumesini yerleştireceksiniz. Ama bunu yaparken kendiniz de insan haklarına kendi ülkenizde saygı duyacaksınız.
Peki ileriye yönelik olarak vatandaşlarımızdan beklentilerimiz nelerdir? Neleri istiyoruz?
Hangi konuda? Çok beklentimiz çok olabilir. Öncelikle imza vermelerini isteyebiliriz. Oy vermelerini isteyebiliriz.
Evet.
O yüzden beklentiden
Şimdi ben bizler sizleri destekliyoruz. Bu görüşlerinizde, konuşmalarınızda izlediğimiz kadarıyla daha önceki siyasi bunu samimiyetle söylüyorum ve eğer ileride bir adaylığınız söz konusu olduğu zaman, bilmiyorum Sayın Dernek Başkanımıza bir soralım.
teşekkür ederiz. <laughs> Estağfurullah.
Destekleri nasıl olacaktır?
Yani bence şimdiden insanların siyasi fikirlerini kendilerine bırakalım. Hem başkanımızın hem sizin. Eminim ki kalbinizle destekleyeceksiniz onu. Doğrusunun bu olduğunu düşünüyorum. Beklentim elbette ki şudur. İnsanların sağduyuyla akşam kendisine sormasını beklerim. Bu 20 senede bu ülkede bir iktidar var. Ve 20 senedir de bir muhalefet var. Ya bu 20 senede tahterevalli gibi bazen liderler değişiyor ama yönetim hiç değişmiyor. Bakanlar değişiyor, yönetim hiç değişmiyor. Muhalefette farklı kombinasyonlar oluyor ama muhalefet hiç değişmiyor. Türkiye'de her kanun değişti. Bir tek siyasi partiler kanunu değişmedi. 12 Eylül'den kalan her şeye Türkiye'de kötülediler. Liderler 12 Eylül darbe rejimi şunu getirdi, 12 Eylül darbe rejimi bunu getirdi dediler. Ama 12 Eylül darbe rejiminin getirdiği siyasi partiler kanununa kimse tek laf etmedi. Niye? Çünkü o siyasi partiler kanunu o koltuğa oturanın bir daha getirdiler.
Evet.
Şimdi herkes demokrasiden bahsediyor. Her siyasi parti lideri bana oy verin, gelince demokrasiyi getireceğim diyor. Ama hiç kimse partimde demokrasi var diyemiyor. Hangi siyasi partide demokrasi var bugün?
Asıl
Hangi siyasi partide demokrasi var? Neden her şeyi değiştirip kendi koltuklarına dokunan siyasi partiler kanununu değiştirmiyorsunuz? Neden sulta rejimini eleştirip, tek adam rejimini eleştirip kendi siyasi partinizde tek adam oluyorsunuz? Neden?
işte ben de asıl üzerinde durmak istediğim <laughs> konu buydu. Sizden bunu istiyordum. Yani siz sesini
Ucu bize dokunsa bile, bakınız ucu bize dokunsa bile Türkiye'de demokrasinin gerçek anlamda işlemesi için elimizden geleni yapacağız. Ben Türkiye'de bir duruş sergilemiş bir arkadaşınızım. Partimden ihraç edildim, hiçbir yere gitmedim. Döndüm, bir daha ihraç ettiler, yine hiçbir yere gitmedim. Başka arkadaşlar gittiler, partiler kurdular, oradan ayrılanlar başka partiler kurdular, başka şeyler yaptılar, kimisi başka partiye geçti. Bana teklif gelmedi mi zannediyorsunuz? Mevcut siyasi partilerin HDP hariç tabii, o partiden saymıyorum.
HDP'nin zaten
Hepsinden teklif geldi, hepsinden. Hiçbirisine gitseydim, bakan da olurdum, o partide çok üst düzeyde yönetici de olurdum, milletvekili zaten olurdum. Ama mesele bu değil ki. Mesele Türkiye'de bir omurgalı siyaset düsturunu bu ülkeye hakim kılmak. Yani isim de versem yanlış olacak ama böyle çok ismiyle sürekli parti değiştiren şeyler var. Hepimizin hemen aklına geldi. Fırıldak bilmem ne, bilmem başka türlü bir sürü. Yani siyaset böyle anılıyor Türkiye'de. Siyaset böyle alınmasın. Yani siyasetçi dediğinizde güvenilmez insan algısı var Türkiye'de. Ve bu insanlar ülkeyi yönetiyor. Yani toplumun en az güvendiği kesim siyasetçiler maalesef. Halbuki toplumun en çok güvenmesi gereken kesim siyasetçiler olacak. Bir de yani bir konuda başarısız olduğunuzda istifa etmesini bileceksiniz. Yorulduğunuzda bırakmasını bileceksiniz. Sizden daha iyi birisini gördüğünüzde elinden tutup bir adım öne çıkaracaksınız. Neden? Amaç siz misiniz? Amaç memleket mi? Memleketse eğer amaç, amaç siz değilseniz, memleketse siz benden diyelim ki daha iyi yapacaksınız bu işi. Niye ben sizi ayağınızdan tutup aşağı çekmeliyim de kolunuzdan tutup bir adım öne almamalıyım? Bu mantığı Türk siyasetine yerleştirmek lazım. Onun için de birçok şeyin değişmesi lazım. Biz birçok şeyi değiştirmeye talibiz Türkiye'de.
Peki, gerçi yine siyasete girmiş olacak ama yok siyasi olarak demek istiyorum ama ben şöyle söyleyeyim.
Çok siyasete de girmek istemiyorum. Yani bugün Türk dünyasını konuştuk.
Şimdi bir Türk dünyasının lideri Sinan Bey, biz tanılarını da bildiğim için, o kitleyi çok iyi bildiğim için diyelim ana muhalefetteki partiler birleşti, dediler ki biz aday olarak Sinan Bey'i gösteriyoruz. O zaman yaklaşımınız nasıl olacaktır?
Burada Bu partiyle düşmanız demedi ki.
Yani
Açık söylüyorum. HDP hariç bir Türk milliyetçisini aday gösteren herkesle işbirliği yaparız. HDP hariç. Burada amaç nedir? Bir Türk milliyetçisinin bu ülkede Cumhurbaşkanı olması.
peki
Ama temel prensip Türk milliyetçisi birinin ülke parlamenter sistemle yönetilmiyor, bugün Cumhurbaşkanı sistemiyle. Prensip burada, temel prensip nedir? Bir Türk milliyetçisinin, bizim de yola çıkış amacımız bir Türk milliyetçisinin bu ülkeyi yönetmesi.
peki ileride bu yönetim şeyi, yani diyelim Cumhur İttifakı kaybettiğini kabul edelim ve milliyetçi muhafazakar birisinin aday olarak başladığını. Peki bu normal eski parlamenter sisteme dönüp dönemeyeceğini düşünebiliyor musunuz?
Şöyle bir dönem dönmesi mümkün gözükmüyor. Yani ülkede parlamenter sisteme dönmek isteyen kim varsa, hangi ittifak varsa bir dönem iktidarda kalmak zorunda. Bu kadar değişen şeyi parlamenter sistemle geriye getiremezsiniz. Çünkü parlamenter sistemde burada bir kararnameyle binlerce madde değiştirildi. Siz parlamenter sistemde hele yeterli çoğunluğunuz yoksa aylarca parlamentoda tartışır durursunuz, hiçbir şeyde bir arpa boyda yol alamazsınız. O yüzden yeni anayasa taslağı, yeni anayasa çalışması yapmak zorundasınız. Türkiye'de yapılan anayasa çalışmalarının kaç sene sürdüğünü hepimiz biliyoruz. O yüzden kim diyorsa seçimi kazanayım, ertesi gün parlamenter sisteme döneceğiz, o bu yalan. Olamaz. Fiilen mümkün değil. Bir dönem iktidarda kalırsınız, ondan sonra yeniden referandum, yeniden anayasa değişikliği, ondan sonra parlamenter sisteme geçersiniz.
Peki ileride bir siyasi parti kurma aşamamız
Benim partim Milliyetçi Hareket Partisi. Ne başka partiye gidiyorum, ne başka parti kuruyorum. Milliyetçi Hareket Partisi ihraç ediliyorum maalesef ama önemli değil. Partimde yani hiç olmazsa evet, yani o karınca misali ağzında su taşıyor.
duruşumuzda taviz vermiyoruz diyorsunuz.
Duruşumuz belli olsun. Biz bilelim ki ve insanlar desinler ki ya Türkiye'de de duruşunu bozmayan insanlar var. Son raddeye kadar böyle gitmeyi planlıyoruz.
Bir de özel olarak sormak istiyorum.
Yalnız halk kürsüsü de bayağı damardan siyasi sorular soruyor. <laughs>
Normalde ben siyasi olarak
Yani halk kürsüsünde halkın başka sorunları da var.
şimdi işte yavaş yavaş onlara geliyoruz. Şimdi vatandaşımızın şimdi döviz olarak bakılan ekonomik bir sistem var.
Soracağız. Tamam.
Oysa sistemi değiştiren Şu anda dolar ve euronun yerine geçen bir petrol var. Yani mazot var, ondan sonra ne bileyim benzin var, doğalgaz var ve elektrik vatandaşın bizzat canını çok yakan şey.
Hı hı. Hı hı.
Bunlarla ilgili ileride nasıl bir projemiz var?
Bir defa burada kimsenin elinde sihirli bir değnek yok. Yani ben gelince döviz hemen ertesi gün şöyle olacak, petrol böyle olacak, böyle bir dünya yok. Burada temel prensipler var. Birincisi, devlet güvenilir ve öngörülebilir olmalıdır. Para güvendiği limana gelir. Güvenmediği limandan para kaçar. Şu an Türkiye niye acaba Birleşik Arap Emirlikleri'nden 10 milyar dolar almak için FETÖ'nün finansörüydü, PKK'nın finansörüydü. Yani memleketteki ne kadar rezil iş var hepsinin arkasında Birleşik Arap Emirlikleri vardı. Niye 10 milyar dolar için onların ayağına kadar gittik? Para yok çünkü. Bize para getiren yok çünkü. Mecbur kaldık gittik. Kaldı ki Türkiye'yi öngörülebilir bir ülke yapsak, güvenilebilir bir ülke yapsak, bir söylediği öbür söylediğini tutmayan değil. Evet, yani Türkiye hükümeti bir ekonomik karar çıkardıysa onun arkasında durur. Merkez Bankası Başkanı atadıysa minimum 5 sene kalır. Şimdi böyle bir hükümet bu ülkede işbaşı yapsın, böyle bir lider çıksın, halkına güven versin, küresel ve uluslararası piyasalara güven versin. Zaten başka bir şey yapmaya gerek yok. Zaten otomatik olarak ülkeye sermaye de gelecek, döviz de düşecek, petrol de ona göre, petrol tabii biraz uluslararası varil fiyatına bağlı. Yalnız burada şunun altını çizmem lazım. Türkiye'deki Türk ekonomisinin bugün bu halde olmasının sebebi küresel kriz değil. Güvenilir olmayan ve saplantılı ekonomik kararlardır. Nedir saplantılı? Faize saplanıp kalmışız. Arkadaş faiz evet haram. Nas suresi dün indirilmedi. 20 senedir bu iktidar hükümetteydi ve ekonominin iyi olduğu yıllar da vardı. Eğer madem
One Minute'ten önceki döneme kadar.
o zamanlar niye indirmedik? Niye indirmedik? Yani faizin haram olduğunu yeni mi öğrendik? Yeni bir sure mi indi? Hayır. Faiz daha önce de haram. Demek ki neymiş? Peki Almanlar bizden daha mı Müslüman? Almanya'da faiz eksi. Yok, faiz yok orada yani. Bu hesaba göre Almanlar bizden daha Müslüman. İçerisinde yönetmekle ilgisi var ama biraz da artık
Peki şöyle söyleyeyim. Şimdi Malum iktidar döneminde yapılan işte biliyorsunuz yazın çıkan bir yangınlar vesaireler vardı ve işte o alanların ki yüzyılları diye ağaçlar vesairelerin yok olması, ileride böyle bir fırsat elinize geçtiğinde o imara açılan alanları kapatma durumunuz olabilir mi?
Valla sadece oralar değil. Bak açık ve net söylüyorum.
İşte Karadeniz bölgesinde de var, orayı da biliyorum.
Sadece orası değil. Yani Türkiye'de her bulunan boş alana beton dökme gibi bir hastalık var. Her bulunan alanda yeni yapılan inşaatın böyle büyük olması gibi maalesef ki ancak 3. dünya ülkesi mantığına göre bir zihniyet var. Bu görmemişlik zihniyetidir. Bu bir görmemişin sonradan görmenin yapacağı, bilinçaltından yapacağı iştir. Japon'a gidiyorsunuz, Japon'un parası bizden daha mı az? Japon istese şeyin kralını yapar amiyane tabirle, değil mi? Bu kadar sade bir şey var ki bakıyorsunuz.
Evet.
Alman'a gidiyorsunuz yine öyle. Başka yerlere gidiyorsunuz yine öyle. Ancak yani büyük binalarla övünmek bir tek bizde var. Yani o da bu iktidarda var. Ya büyük binalarla övünmeyeceksiniz. İşlevi olan binalarla övüneceksiniz. Vatandaşın parasının çarçur edilmediği binalarla övüneceksiniz. Sizin işinizi hızlı görür binalarla övüneceksiniz. Atatürk Havalimanı'nı kapatıyorsunuz. Ucuna da sanki İstanbul'da başka toprak parçası yokmuş gibi getirip hastane kuruyorsunuz. Piste.
Evet.
Niye kurdunuz diyorsunuz, kullanılmasın diye kurduk diyorlar. Bunu da söylüyorlar. Şimdi bunu yapacaksınız.
Ondan sonra da
Ondan sonra da gideceksiniz o havalanı kapatıp dünyanın en büyük havalanı diye büyük bir havalan yapacaksınız. Kar yağınca da buraya mecbur kalacaksınız.
orada
Oraya inmek zorunda kalacaksınız.
peki şöyle söyleyeyim şimdi.
Bununla da bitirelim inşallah.
Şimdi gelecek olan diyelim ki yine siyasi olarak gelecek ama değişim oldu. Satılan fabrikalar biten tarım.
Ha pardon, biraz önceki sorunuz havada kaldı, onu söyleyeyim. Bu şatafat aşkına <laughs> değinince kaldı. Türkiye'de hakikaten de İstanbul'daki deprem alanlarından tutunuz da kamunun yağmalanan mallarına kadar bunların tamamının geri alınması lazım. Biz veya başkası, kim gelirse gelsin, namuslu bir iktidar zamanında bunların hepsinin geri alınması, yeniden yeşile dönmesi, yeniden aslına dönmesi gerekiyor.
Sayın Başkanım, zaten bizim araya başka basından arkadaşların soruları varsa eğer onları da alalım. Daha sonra tekrar sizinle biz devam edebiliriz. Ara ara devam edebiliriz.
Biz bir
Başkanım biz Oksijen TV olarak sizi davet Stüdyoya geçeceğiz.
Evet.
Özellikle yerel sorular sormak istiyoruz. Ahmet Bey kendisini karşılayacak, Ahmet Bey.
Düzce Oksijen TV değil mi?
Düzce, Sakarya, Ankara.
Ben Düzce'nin yerlisiyim. Cami Kebir Mahallesi'nden. İyi bilirim oraları. Sayın Başkanım, finalde ben size bir tane soru sormak istiyorum.
Bir şey ekleyeyim yalnız.
Lütfen.
Sakarya'da her gün bu Afgan, Suriyeli her gün cinayet işleniyor. Yani Türkiye'de, Suriye'de Afgan derdi birse Sakarya'da bin.
Öyle mi?
Evet, Sakarya Suri bu sığınmacıların trafiğine de kapatılan 16 vilayetimizden biri.
Çok acı bir.
Değil ha. Geçen okudum, evet doğru diyorsunuz.
Yok.
Evet.